İçin. Evet, Ankara'da yoğun gündem bizleri bekliyor. Ee, siz de geçtiğimiz hafta Kütahya'daydınız.
Evet.
Ekonomide Ufuk Turu paneli gerçekleştirildi. Ben birazcık aktarayım isterseniz, siz oradan çıkan başlıkları e, değerlendirmenizi rica edeceğim ardından.
Lütfen, lütfen.
Yeni ekonomi modeline geçiş sert olmamalı. Rıdvan Cebecioğlu imzalı haber. Kütahya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Esin Güral Argat, kadınların hayatın tüm alanlarında daha görünür olması gerektiğini dile getirdi. Yeni ekonomi modeline geçişin sert olması halinde piyasaların negatif etkileneceğini söyledi. Ekonomide Ufuk Turu panelinde konuşan Argat, yerel üreticinin Türkiye'de sanayicinin ayakta kalması şart dedi.
Evet. E, vallahi bir bir kere e, Esin Güral Argat, e, hemen belirtelim ki e, Türkiye'nin ilk seçilmiş e, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı. E, bu kadınlarla ilgili özel bir e, vurgu da yapıyor, çalışmalar da yapıyor. Orada e, benim ben de katıldım. E, Kadın Çalı Girişim Ofisi de açıldı. E, kadınlara girişimciliğe e, teşvik etmek ve onlara yardımcı olmak amacıyla, sadece teşvik değil, onların bu girişimcilikte mesafe almasını da sağlayacak desteklerin verilmesi konusunda da önemli adımlar atıyor. Ama e, onun ötesinde e, toplantıda, e, yani ekonomide ufuk turu toplantısında e, Sayın Argat e, bu tabii ki bir hızlı değişim var şu anda. Hızlı adımlar atılıyor ama o hızlı adımların e, daha e, belki e, reel sektörün de ihtiyaçlarını göz önünde tutarak e, yapılması gerektiği noktasında uyarılarını e, dile getirdi.
Hı hı.
E, yani reel sektörün gerçi yüzde on beş tabii faiz arttırışı, yüzde yani yüzde on beşe çıkartılması politika faizinin piyasalar tarafından çok e, hemen kabul görmese de, yani daha yüksek yirmi yirmi beş civarında bir faiz arttırımı bekleniyor olsa da e, tabii e, reel sektör açısından da bu hıza ayak uydurmak çok kolay olmayabilir.
Evet. Hı hı.
Özellikle tabii T L R E F dediğimiz politika faizinin e, faiz oranının belirlenmesinde çok önemli bir kriter olduğu e, ve büyük oranda reel sektörün şu anda üzerinden dönmeye çalıştığı e, miktarın, yani e, T L R E F e, oranlarının da belirlenmesinde bu politika faizinin biraz on beşler civarında kalması reel sektör açısından aslında bir yandan da bir memnuniyet verici durum ortaya çıkardı.
Hı hı.
Böyle e, ikili e, sorunlarla karşı karşıyayız. Yani bir yandan faizin çok hızlı artmaması gerektiğini düşünüyor reel sektör. Kendi açısından haklı ama bir yandan da hızla fiyat istikrarının da geri gelmesi gerektiğini e, düşünüyor ve hissediyor.
Evet.
E, şimdi böylesi dönemler zor dönemler. Sayın Argat da, Esin Güral Argat da bu konuya e, bence çok net bir şekilde dikkat çekmiş oldu. Bir anlamda reel sektörün sesi olarak Kütahya'dan bütün Türkiye'ye seslendi.
Hı hı. Seslenmiş oldu. Şimdi bir de ticaret hedefi var. Ee, onu da isterseniz bir değerlendirelim.
Hizmet ihracatında mı?
Hizmet, hizmet ihracatında hedef yüz yirmi milyar dolar.
Evet.
Ticaret Bakanlığı ilk dört ayda yirmi beş virgül sekiz milyar dolar olan hizmet ihracatı gerçekleştirildiğini, yıl toplamında ise yüz yirmi milyar doların aşılmasını hedeflediklerini bildirdi. Ee, hizmet ihracatına ilişkin, hedefe ilişkin sizin yorumunuz ne olur?
Valla şimdi tabii e, önemli bir hedef, büyük bir hedef.
Evet.
Çünkü iki bin yirmi iki yılında doksan buçuk yani doksan milyar doların biraz üzerinde olduğunu biliyoruz e, hizmet ihracatının.
Hı hı.
Tabii ki yıllar içerisinde çok ciddi bir gelişme gösterdi ama e, doksan buçuk milyar dolardan iki bin yirmi üçte yüz yirmi milyar dolara ulaşması çok e, büyük bir hamleyi, dev bir adımı beraberinde getirecek. Hizmet ihracatı Türkiye açısından önemli. Çünkü cari dengeyi bulma noktasında, gerçi hep e, turizm aklımıza geliyor ama e, turizm doğru hizmet ihracatının en büyük kalemi. Fakat onun dışında da e, hizmet ihracatında işte taşımacılık var, sigorta var, inşaat tarafı var. Hani birçok kalemi kapsıyor hizmet ihracatı. Yani böyle bakıldığında aslında cari, her zaman da şu ana kadar cari dengenin sağlanmasına katkıda bulundu ve cari fazla verdi.
Hı hı.
Yani iki bin yirmi iki yılında da mesela bakınca doksan buçuk milyar dolar hizmet ihraç ettik. Bunun karşılığında ne kadar ithalatımız oldu hizmet tarafında derseniz kırk milyar dolar civarında.
Hı hı.
Yani yaklaşık yarısından fazla bir cari dengeye bir katkısı var hizmet ihracatının. E, Fakat bugün Bahadır Aslan'ın da bir bu konuyla ilgili değerlendirmesi vardı.
Evet.
E, Zaten biraz önce verdiğim e, bazı bilgiler onun yazısından. Güçlü hizmet ihracatı ama iletişimi e, bu kadar güçlü değil, daha iyi bir iletişim kurabilir.
Zayıf iletişim.
Hele ki doksan milyar dolardan yüz yirmi milyar dolara çıkma hedefini de önüne koymuşken, ama galiba Antalya'nın vesaire havalimanlarımızın bir hayli dolu olduğu, uluslararası yoğun olduğu ve uluslararası uçuşlarda da ciddi hareketler olduğu görülecek olursa zannediyorum Bu hizmet ihracatı özellikle turizm tarafından ciddi bir destek görecek gibi görünüyor.
Hı hı. Destek bulacak. Takip edeceğiz biz de. Siz az
Evet.